Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün aşure tarifi paylaşacağım sizlerle. Maalesef elimde olmayan sebeplerden dolayı video çekmeyi biraz geciktirdim. Ama yine de sayfamda bulunsun istedim. Aşure videosunu çekerken teknik bir hatadan dolayı başını almadı. Ama ben size kısaca özetleyeceğim. Burada 2 su bardağı kadar buğdaylık aşure var. Buğdaylık aşureyi bir gece önceden ıslattım. Sabahleyin güzelce yıkadım. Buğdayın üzerine 14 bardak kadar su ekledim, sıcak su ekledim. İyice haşladım. Şöyle göstereyim. Buğdaylar gördüğünüz gibi iyice dağıldı. Daha önceden haşlamış olduğum 1 su bardağı kuru fasulyeyi haşlanmış olan buğdayın içerisine döküyorum. Yine haşlanmış olan 1 su bardağı nohutu da ekliyorum. Şöyle 3-4 tane de karanfil ekliyorum koku vermesi için. Şöyle bir karıştırıyorum. Yer fıstığı var. Yer fıstığını da ekliyorum. Şöyle bir çay bardağı kadar diyebilirim. Arzunuza göre çoğaltabilir veya azaltabilirsiniz. Ben böyle bol malzemeli sevdiğim için biraz iç malzemesini bol tutacağım. Yine bir çay bardağı kadar fındık içi var. Onu da ekliyorum. Sıcak suda ıslatmış olduğum tuzsuz bademler var. Bademleri ıslatınca kabukları hemen soyuldu. Bademi de ekliyorum. Burada da bir adet elma. Elmayı soyup ince ince dilimledim. Yine aynı şekilde buğdayın üzerine ekliyorum elmayı da. Şöyle bir avuç kadar kuş üzümü ekliyorum. Bir su bardağı normal üzüm ekliyorum. Arzunuza göre bu malzemeleri eksiltip çoğaltabilirsiniz. Şöyle tekrar bir karıştırıyorum. Aşure yapmak aslında çok kolay. Sadece malzemeleri hazır etmeniz gerekiyor. Burada kuru kayısı var. Bir su bardağı kuru kayısı ekliyorum. 3 kaşık kadar da pirinç ilave ediyorum. Pirinçlerimi de güzelce yıkamıştım. Burada da 5-6 adet kuru incir var. Kuru incirleri de yıkayıp güzelce minik minik doğradım. Onları da ekliyorum. Çok da şifalı olduğu için şöyle birazcık çörek otu serpiştiriyorum. Eğer kabuk tarçınınız varsa bu kaynama aşamasında kabuk tarçın ekleyebilirsiniz. Benim kabuk tarçınım kalmadığı için şöyle kaşığımın ucuyla normal toz tarçın ekliyorum. Burada kavurmuş olduğum susamlar var. Kavrulmuş susam da aşureye çok yakışıyor. Şöyle bir yemek kaşığı kadar da kavrulmuş susam ekliyorum ve karıştırıyorum tekrar. Bir 5-10 dakika kaynadıktan sonra şekerini ekleyeceğim.
Burada kaynamış suyum vardı. Şöyle döküyorum. Kaynar suyunuzu hazır bulundurun. Kıvamına göre ekleyebilirsiniz. Çünkü kaynadıkça aşure koyulaşıyor. İçerisinde buğday olduğu için. Şöyle tekrar bir karıştırıyorum. 3,5 su bardağı şeker var. Biz biraz şekerli seviyoruz. O yüzden şekeri belki size fazla gelebilir. Normal şartlarda bu ölçüler için 3 su bardağı yeterli gelir. Yine damak tadınıza göre ekleyin. İyice erimesi gerekiyor. Şimdi şekerle birlikte aşureyi kısık ateşte bir 15-20 dakika kaynatacağım. Eğer kıvamı yine koyulaşmış olursa su ekleyeceğim. Daha sonra da 1 su bardağı süt ekleyip bir 5-10 dakika kadar daha kaynattıktan sonra aşurem hazır olmuş olacak. Aşurem güzelce kaynadı. Şimdi 1 su bardağı sütü aşureye ekliyorum. Zaten bütün meyveler eridi. Buğday da iyice pişmişti. Bu şekilde bir 10 dakika kadar daha kaynattıktan sonra aşuremi kaselerime boşaltacağım ve üzerlerini süsleyip servise hazır hale getireceğim.